Narlıdere Belediyesi'nin sunduğu Narlıdere Popüler Müzik Korosu'nun konserine, sezon açılış konserine hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Evet, sizlerle kaçıncı buluşmamız? Daha önceki konserlerde kimler vardı? Önce bir göreyim. Bayağı var mıyız? Yok, tamam. Sistemi biliyorsunuz yani. Bu akşam şarkılar dinleyeceğiz, eğleneceğiz, keyif alacağız. Ertesi günde gelemeyenleri anlatacaksınız, bunu biliyorsunuz. Evet, önce orkestramızı sahneye alalım. Kocaman alkışlarınızla orkestramız sahneye geliyor. Klavyeler Murat Barbaros, Emrah Sayın, saksafon Taner Sümer, davul Sercan Meriç, keman Onur Soysal, gitar Sercan Etkin, elektro gitar Candar Aşkın, bas gitar Kürşat Erdoğan. Evet, orkestramız yerleşirken kocaman alkışlarınıza Narlıdere Popüler Müzik Korosu yerine bir yerleşsin. Biliyorsunuz onların yerleşmesi uzun sürüyor. Başkanım hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Başkanım Abdül Batur'a kocaman bir alkış rica edebilir miyim? Bizlerle sizleri buluşturuyor ve bu güzel konserlere imza atıyor. Onun için başkanıma daha kocaman bir alkış. Bu kadar az yapıyorsunuz ama. Evet, bu akşam biliyorsunuz afişlerde de gördünüz. Seyyal Taner'le birlikte olacağız. Onun şarkılarını dinleyeceğiz. Onunla beraber onun şarkılarını dinleyeceğiz. Tabii ki bu akşam bu büyük koromuzu, biliyorsunuz her zaman söylediğim bir şey daha var. Türkiye'de popüler müzik korosu İzmir'de var bir tek. Onun için her zaman gurur duyun ve Böyle bir koro için kaçıncı geliyorum? Koşa koşa geliyorum. Çünkü Türkiye'de yok, teksiniz. O yüzden gerçekten İzmir takdire şayan bir iş yapıyor. Ve tabii ki bu güzelliği sevgili şefimiz Ferda Yılmaz sağlıyor. Kocaman alkışlarımız şefimiz Ferda Yılmaz için. Hocam günden güne koro büyürken size de bir şıklıklar artıyor. Nasıl oluyor bunlar?
İhtiyarlığı kapatmaya çalışıyoruz.
Hocam bu akşam Türk sahnelerinin gerçekten büyük bir yorumcusu ve sahnelerin çılgın kadınını ağırlayacağız. Onun için bu akşam her şey serbest. Şimdiden peşin söylüyorum. Değil mi hocam? Atış serbestmiş. Hocam da izin verdi. Bu akşam çılgınca eğleneceğiz. Onun için hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazırsak Seyyal Taner'i sahneye alabilir miyiz? Kocaman alkışlarımız Seyyal Taner'i içeriye alalım bakalım. Seyyal Taner!
Hazır mısın bu akşam kendi şarkılarını müzik, yani asıl işi müzik olmayan, profesyonel olmayan amatörlerden dinlemeye hazır mısın?
Vallahi önce İzmir'e geldiğime inanamıyorum. Narlıdere'de olduğuma inanamıyorum. Bu kadar muhteşem bir seyirciyle bir arada olduğuma inanamıyorum. O kadar yüksek bir enerji var ki çıkarken ürktüm, biliyor musunuz? Yemin ediyorum. Olağanüstüsünüz. Hepinizi saygı ve sevgiyle tekrar tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz. Beni çok heyecanlandırdınız. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu davet o kadar özel bir davet ki, yani Ferda Hanım'ı anlatmaya lüzum yok zaten, hepiniz benden çok daha iyi tanıyorsunuz. Çünkü uzun zamandır bu konserleri hazırlıyor biliyorum. Kıskanarak takip ediyorum. <laughs> Ve Hakan Eren benim sevgili hem menajerim hem prodüktörümüz, aynı zamanda müzik adamı. Çok ısrar etti. Yani geçen Mayıs'tan beri konuşuyoruz. Gidelim gitmeyelim olur olmaz, oldu da gitti de ben bir gidiyorum yurt dışına bir geliyorum falan filan. Bugünmüş kısmet. Yani inanılmaz bir heyecanla geldim sabahleyin İzmir'e. Uçaktan indim. Ferda Hanım beni karşıladı. Ne kadar çıtı pıtı, nasıl güzel bir kadın. Allah'ım ya Rabbi. Muhteşemsin. <laughs> Gerçekten çok şahane. Hakan bana anlatıyordu ama Hakan'ın anlattığının 10 misli çıktı yani. İnanılmaz bir şey. Ve bu kadar gayret, 6-7 tane koroyu çalıştırıyorum dedi. Ya dedim nasıl beceriyorsun kardeşim? Biz bir orkestrayla baş edemiyoruz. <laughs> Vallahi yani seni kucaklıyorum, tebrik ediyorum. Olağanüstü bir hanımefendi. Aynı zamanda müzik öğretmeni. Çok çok teşekkür ediyorum bu güzel davet için ve inanılmaz seslerden kendi şarkılarımı dinlemenin büyük bir onurunu yaşatacaklar bana. Sizlerle beraber kendimi seyredeceğim, kendimi dinleyeceğim. Çok büyük bir onur, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O zaman Seyyal Taner'i başkanımın yanına şöyle koltuğa alalım. Evet, şuradan başkanımın yanına alalım. Şöyle koltuğuna bir kurulup bakalım neler seyrettireceğiz sana. Evet hocam, hazır mıyız? Önce Seyyal Hanım yerleşirken sizlere önce bir ufak bir Seyyal Taner belgeseli hazırladık. Ufak bir Seyyal Taner belgeseli hazırladık. Önce onu bir seyredelim. Ondan sonra bakalım neler olacak bu akşam.
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de.
Tıpkı Nilüfer gibi Seyyal Taner de 70'lerde adını duyurur ve kısa zamanda popüler müziğin önemli yıldızlarından biri haline gelir. İlk iki 45'liğinde istediği başarıyı yakalayamayan şarkıcı 1975 yılından itibaren hızlı bir çıkış yakalar. 80'lere dek Ülkü Aker'in yanı sıra Melih Kibar ve Çiğdem Talu ile çalışan Seyyal Taner sadece şarkıları ve sesiyle değil, sahne şovlarıyla da pop müziğe yepyeni bir anlayış getirir.
Gitgide vaktimiz kalmıyor, neden bekler bu saatler? Gitgide hayat geçiyor, neden gelmez bu trenler? Sen yoksun yanımda, ben sesine hasret, bir çift sözüne hasret, ben paramparça.
Orijinaldi. Bu orijinalliği zaten en çok ilgiyi çekti. Çok çılgındı. Pop'un çılgın kızı diyorlardı ona. Ve hatta TRT'de bikiniyle şarkı söyleyebilecek, klip yapabilecek kadar da etki yaratabilecek kadar da cesurdu.
Beyoncé, Rihanna filan, senin Madonna. Yani yemin ediyorum senin eline su dökemezler.
Adam sende deyip de kapılma sakın. Mutlulukla mutsuzluk inan çok yakın.
80'ler gelip çattığında ise müzik dünyası beklenmedik bir buluşmaya şahit olur. Seyyal Taner ilk 33'lüğü için Selami Şahin'le çalışmaya karar vermiştir.
Saklasan da söylesen de sevdiğini gizlesen de gözlerinden okuyorum.
Seyyal Taner ve Selami Şahin ortaklığı aslında neresinden baksanız 40 yıl düşünseniz aklınıza gelmeyecek bir ortaklık. Bir tarafta sahnede rock müzik söyleyen, işte imajıyla, dansıyla ve şarkı söyleme stiliyle bambaşka, fişek gibi çok enerjik bir şarkıcı var. Bir tarafta ise alabildiğine romantik ve arabesk ve alaturka'ya yakın şarkılar yazan bir besteci var. O bileşimden çok enteresan bir şey çıktı ortaya.
Selami Şahin bestelerini seslendirenler arasında Emel Sayın, Salim Dündar, Nazan Şoray ve Gülistan Okan gibi isimler vardır. Ama Seyyal Taner Selami Şahin ortaklığı bambaşka bir bileşimdir. 1980 yılında piyasaya çıkan Lider adlı 33'lük plak bu bileşimin ne kadar başarılı olduğunun ispatı gibidir. Seyyal Taner Selami Şahin ortaklığı bir tek albümle pop müzik tarihine yazılır.
Korkma, korkma, korkma dostum, her zorluğu yenersin. Seni kimse yıkamaz, yaşamında lidersin. Yaşamında lidersin, lidersin.
1981 yılında ise Seyyal Taner'i başka bir işbirliğinin içinde görürüz. Olcayto Ahmet Tuğsuz, o günlerde az sayıda bestesiyle adını duyurmuş genç bir yetenektir. Öyle bir şarkı yazar ki sessiz sedasız, öyle bir hikaye anlatır ki o şarkıda, Seyyal Taner'in üzerine ölçülerine göre dikilmiş bir elbise gibi oturur o şarkı. Seyyal o gün Naciye olur.
Düşünün bir kere.
Naciye daha radyolarda çalar çalmaz her kesimden, her tür müzikseverin beğendiği bir şarkı oldu. İşte caz dinleyenler ve rock dinleyenler beğendi. En arabesk dinleyenler beğendi. Zaten Türkiye birazcık söz de önemli. Yani burası bir gerçek. O söz de insanları çekti.
Olcayto Ahmet Tuğsuz ve Seyyal Taner ortaklığı 1986 yılında bu kez Eurovision şarkı yarışmasıyla gündeme gelir. O yıl Tuğsuz'un bestesi Dünya ile yarışmanın Türkiye finalinde yarışan Seyyal Taner geceyi ikincilikle kapatır. 1987 yılında ise Eurovision şarkı yarışmasında bir kez daha görürüz Seyyal Taner ve Olcayto Ahmet Tuğsuz isimlerini. Taner'in Türkiye finalinde yarıştığı Tuğsuz bestesi Şarkım Sevgi Üstüne yarışmada Türkiye'yi temsil etmek üzere seçilir ve bu işbirliği bu kez uluslararası bir platforma taşınır.
Güle güle, döne döne, koy elini el üstüne, bütün dünya duysun diye şarkısı üstüne. Dedim kız bu ne hal, dedi kaderin oyunu. Dedim değişmez masal, dedi değişir sonu.
Seyyal Taner'in Leyla albümüne aranjör olarak Garo Mafyan imza atmıştır. Garo Mafyan, Türk pop müziğine damgasını vurmuş İstanbul Gelişim Orkestrası'nın kurucularından biridir.
Oldu Leyla, Mecnun'a kul oldu, yandı kül oldu Leyla.
Ahmet çok keyifli bir adam. Yani o günlerde biz çok eski arkadaşız zaten. Bir de buna bir çılgın bir Seyyal ekleniyor. Seyyal de hakikaten çok iyi bir şarkıcı. O albümde herkes bir tane da albümün parçası oldu. İşte o zaman daha güzel şeyler çıktı ortaya.
Ferda Hocam, bu arada seni de unutmuyorum. Benim şarkılarımın da günü gelecek, ben de oraya geleceğim biliyorum. Sizi hepinizi kucaklıyorum, sevgilerimi sunuyorum.
Bizim NTV'ye hazırladığımız, Yavuz Hakan Tok'la beraber hazırladığımız Sözlü Müzik belgeselinden bir hatırlatma yaptık sizlere bu şarkıları. Şimdi bu şarkıları, burada duyduğunuz şarkıların hepsini şimdi canlı canlı dinleyeceğiz. Seyyal Taner de söyleyecek, koromuz da söyleyecek, koromuzdaki elemanlar da söyleyecekler. Ama demin orada çok kısa geçen bir şey vardı. YouTube'a girdiğiniz zaman göreceksiniz. TRT tarihinde 1976 için yapılan bir Gülme Komşuna klibi var. Onu YouTube'da muhakkak seyredin. Şu anda zaten TRT onu bir daha yayınlama şansı yok. Çünkü bikiniyle dans eden bir Seyyal Taner var orada. İzmir Fuarı'nda çekilmişti değil mi? İzmir Fuarı'nda bikiniyle dans eden bir Seyyal Taner var. 1976 yılında yayınlamışlar ama şimdi TRT tekrarında bile yayınlamaz şu anda. Onun için YouTube'da bakın. Çok müthiş bir, o zamanki teknolojiyle bir kıyafetli bir bikiniyle çekilmiş ve o zaman teknoloji bir o gidiyor bir geliyor, bir giyiniyorlar bir soyunuyorlar falan, çok değişiktir ama o zamana göre gerçekten çok başarılı, müthiş bir klip. Gülme Komşuna'ya çekmişler. Gülme Komşuna da Seyyal Taner'in Son Verdim Kalbimin işiyle patladıktan sonra Melih Kibar, Çiğdem Talu ikilisiyle birlikte yaptığı çalışmalardan ilk büyük hittir Gülme Komşuna ve